Bingöl Umut Kervanı Yardım Derneği olarak 2022 kurban hazırlıklarımıza üye ve gönüllülerimizle beraber istişaresini yapıp faaliyetlerimize başladık. Bingöl'de tespit ettiğimiz bu ailelerimize yardımcı olmalarını söyledik. Tüm kardeşlerimizle, sevenlerimizle istişarelerimiz devam ediyor. Kurban bağışlarını almaya başladık, vekaletlerini almaya başladık. İnşallah en kısa sürede bu organizasyonu elimizden geldikçe hızlandırmaya çalışacağız. Bingöl'ümüzde 15 tane mahallemiz var. Geçen yıl biz yaklaşık 3500 ailemize kırmızı et dağıttık 2 kilogram halinde. Bu yılki kurban bedelimiz, bir hissemiz 2250 TL'dir. Malum kurban fiyatlarının ve piyasanın durumu bizleri de bu fiyatı belirlemede sabit kıldı. İnşallah sizler de takdir edersiniz. Elimizden geldikçe muhtaç olan ailelerimize, Bingöl'ümüzde 15 tane mahalle var. Bu ailelerimize, bu fakir ailelerimize bu etlerimizi ulaştırmaya çalışacağız. Bingöl Umut Kervanı Derneği olarak faaliyetlerimiz Bingöl merkezde ve ilçelerinde üye ve gönüllülerimizle inşallah devam edecek. Umut Kervanı olarak yerlerimizi belirledik, listelerimizi hazırladık, üyelerimize, gönüllülerimize bilgilerimizi verdik. Daha hijyenik bir ortamda bu kurban etlerini paketleyip hazırlamaya gayret ediyoruz. Kurbanlarımızı mezbahanede usta kasaplar eşliğinde kestikten sonra bir gün soğuk hava deposunda bekletiyoruz. İkinci gün kesim ve tartı yapıp ikişer kilo halinde acele bir şekilde bu ailelerimize inşallah ulaştıracağız. Muhtaç fakir ailelerin evlerine birazcık da olsa biraz et verelim. Bazen aileler derneğe gelip biz onları dinlediğimiz zaman geçen yıl biz sizden et almıştık. Yılda bir defa evine et giren fakir muhtaç aileler var. İnşallah sizler de bu konuda duyarlı olursunuz. Elinizden geleni yapmaya çalışırsınız. Unutmamak gerekir ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kurban gününde Allah'ın en çok sevdiği amel kurban kesmektir diye buyuruyor. Bizler de elimizden geldikçe bu ibadetimizi yerine getirmeye çalışalım. Biz burada sadece bir köprü vazifesi görüyoruz, aracı oluyoruz. Elimizden ne geldiyse yapmaya gayret ediyoruz. Derneğimizde kurban bağışında bulunmak isteyen hayırseverlere çağrımız şudur.
Derneğimizin telefonu üzerinden bize ulaşabilirler. Derneğimizin sosyal medya hesapları üzerinden bizlere ulaşabilirler ve derneğimize bağlı üye ve gönüllüler üzerinden bizlere ulaşabilirler. Bizler de bu vekaletleri en güzel bir şekilde alıp inşallah kurbanlarımızı keseceğiz. Umut Kervanı olarak merkezde ikamet eden kardeşlerimiz bizlere ulaşabilirler. İlçelerimizde de temsilciliklerimiz var. Temsilciler vasıtasıyla ulaşıp kurban vekaletlerini verebilirler. Umut Kervanı olarak tüm halkımıza tekrar çağrımız kurban bağışında bulunmaları. Cenab-ı Allah yapacağınız hayırları kabul etsin. Teşekkür ediyoruz.